Kaçırılan Çocuk, Robert Louis Stevenson. 1. Bölüm. Serüvenlerimin öyküsünü anlatmak için 1750 yılının İskoçya'sına dönmem gerekiyor. O yıl babamı kaybetmiştim. Güzel bir Haziran sabahıydı. Annemi, arkasından da babamı kaybetmem beni büyük acılar içinde bırakmıştı. İçinde bir yığın eski eşyadan başka hiçbir şey kalmayan bu evimi terk etmekten başka hiçbir düşüncem yoktu. O sabah giyindim. Eşyalarımı küçük bir çıkın yaparak bir sopanın üzerine geçirdim. Sonra da evden çıkarak kapıyı sıkıca kilitledim. Evin önündeki tozlu yoldan yavaş yavaş aşağıya doğru inmeye başladım. Evden henüz uzaklaşmıştım ki Rahip Campbell'a rastladım. Babamdan sonra hayatta kalan tek büyüğüm, tek koruyucumdu rahip. Yanıma yaklaşarak "Gidiyor musun Davy?" diye sordu. "Ben de seninle ırmağın geçit yerine kadar geleceğim ama yola çıkınca kendin devam edersin." Bir süre konuşmadan yol aldık. Rahip birden "Essendon'dan ayrıldığın için üzülüyor musun?" diye sordu. Neden üzüleyim diye karşılık verdim. Arkamda bir şey bırakmıyorum ki. Üzüntülü üzüntülü kafasını salladı. Haklısın oğlum. Şimdi sana biraz babanın bıraktıklarından söz etmek istiyorum. Biliyorsun Davy, annen öldükten sonra baban büyük yalnızlık çekmeye başlamıştı. Annenin ardından fazla yaşamayacağını o da biliyordu. Bir gün bana bir mektup vererek "Ben ölünce bunu oğlum Davy'ye ver. Cramond yakınlarındaki kardeşimin evine gitsin. Ben de oradan gelmiştim" dedi. Bence oğlum sen oraya gitmelisin. Yani başka Shaw'ların yaşadığı yeni bir eve. Hiç olmazsa seninle aynı soyadı olan insanların arasında yaşarsın. Shaw soyadı taşıyan başka insanların olduğunu bilmiyordum doğrusu. İşte şimdi öğrendin Davy. Amcanın adı Ebenezer Balfour Shaw. Babanın verdiği mektubun üzerinde onun kardeşinin evinde açılması gerektiği yazıyor. Bana kalırsa amcam seni bağrına basacak ve en iyi biçimde yetiştirecektir. Yine de unutmadan amcan sana bakmak istemezse evim sana her zaman açıktır Davy. Bunu sakın unutma oğlum. Ama umarım geri dönmene gerek kalmaz ve orada mutlu bir yaşam sürer, iyi bir adam olursun. Rahip Campbell bunları söyledikten sonra bana gideceğim yolu anlattı ve amcamın evinin bir de resmini çizdi. Sonra da "Şimdi sana bazı eşyalar vereceğim" diye devam etti. Şu küçük çıkının içinde 4 tane şey var. Birincisi yasal olarak babandan sana kalan para. Babanın bazı kişisel eşyalarını sattım. Onların parası. Öteki üçü de kabul edersen karımla benim sana vermek istediğimiz küçük bazı armağanlar. Birincisi o yuvarlak olanı gerektiğinde sana en iyi arkadaş olacaktır. Ancak onu kullanmasını çok iyi bilmelisin. Eğer dikkat etmezsen bir günde eriyip gidebilir.
İkincisi hiç yanından ayırmayacağım bir şey. Ondan her zaman güç alabilirsin. Üçüncüsü de her zaman işine yarayabilecek bir açıklama. Rahip bunları söyledikten sonra koynundan çıkardığı küçük bir çıkını uzattı. Sonra da beni kucağına alıp yukarılara kaldırdı ve gözlerimin içine bakarak yüksek sesle dua etti. Hoşça kal Davy diye mırıldanırken sesinin titrediğini fark ettim. Beni gideceğim yöne çevirince de hızlı adımlarla gerisin geriye geldiğimiz yöne doğru uzaklaştı. Ben onun arkasından uzun uzun baktım. Ancak o bir kez bile olsun arkasına dönüp de bakmadı. Rahip gözden kaybolunca hemen elimdeki çıkını açarak içindekilere göz attım. Gerçekten de çıkının içinden 3 tane paket çıkmıştı. Rahip gözden kaybolunca hemen elimdeki yuvarlak olan birincisi kağıda sarılmış bir şilinkti. Kutu biçimde olan ikincisi bir kutsal kitap, üçüncüsü de sarı bir kağıttı. Üzerinde şöyle yazıyordu. İnci çiçeği suyu. İnci çiçeği şarap içinde kaynatılır. Soğuyunca bir iki kaşık içilirse kekelemelere bile konuşma gücü verir. Belleği güçlendirir. Bunları okuyunca hiç güleceğim yokken hafifçe gülümsedim. Sonra da öteki çıkınımla bunları birleştirerek değneğin ucuna taktım. Önüm sıra uzanan tepelere doğru yola koyuldum. Fundalıklara ulaşınca da arkama rahibin evinin yakınındaki küçük kilisenin bahçesine son kez baktım. Annemle babam bu bahçede gömülüydü. 2. Bölüm. Yolculuğumun ikinci günü Edinburgh'e ulaştım. Bu sanayi kentini bulunduğum tepeden seyrederken onun sürekli dumanı tüten bir bacaya benzediğini düşünmekten kendimi alamadım. Irmağın hemen ağzındaki kocaman limanda birçok gemi demir atmıştı. Bunlardan bir kısmı yeni gelmişti, bir kısmı da uzak limanlara gitmeye hazırlanıyorlardı. Biraz daha ilerleyince bir evin önünde durdum. Orada evin hemen önünde bir çoban oturuyordu. Ona Cramon'da nasıl gidebileceğimi sordum. Bana ayrıntılı biçimde anlattı. Çobanın tanımlamasına göre yeniden yola koyuldum. Yolda sık sık gaydalı İskoç askerlerine rastlıyordum. Biraz daha ilerleyip sorunca Cramon'da geldiğimi söylediler. Orada da Shaw'ların evini sormaya başladım. Ancak bu kez herkes bana garip bir yaratıkmışım gibi bakıp cevap vermeden uzaklaşıyordu. Önceleri bu davranışı benim gibi uzun yoldan gelmiş, üstü başı toz içinde küçük bir çocuğu garipsediklerine yordum. Ancak çok geçmeden bu insanların Shaw adından ürktüklerini anladım. Neden sonra bir arabacıya rastlayınca ona, "Size bir şey sormak istiyorum. Ben Shaw'ların evini arıyorum. Acaba bana yardımcı olabilir misiniz?" Shaw'ların evini mi? Evet, burada böyle bir ev var. Büyük bir ev değil mi? Büyük. Hem de çok büyük. İyi ama o evi bulup da ne yapacaksın? Orada kimse yaşamaz ki. Orada kimse yok mu? Yani Bay Ebenezer Balfour Shaw'ın o evde yaşamadığını söylemek istiyorsunuz? Evet, orada bu isimle birisi yaşıyor. Ancak ona insan denilirse tabii. Ben orada kalmaya gidiyordum da.
Arabacı hayretle "Ne, kalmaya mı?" diye o kadar yüksek sesle bağırdı ki ürken atlar büyük bir hızla koşmaya başladılar. Adam atları sakinleştirdikten sonra "Bana kalırsa sen o eve gitme evlat. O şovların evinden uzak kalsan iyi edersin. Benden söylemesi." Arabacıdan sonra bir berbere rastladım. Bu dedikodu etmeyi çok seven ayaklı kütüphane şovların evini sorunca kurnaz kurnaz gülümseyerek oraya neden gitmek istediğimi sordu. Ben de kurnazlık ettim ve orada amcamın yaşadığını söylemedim. Ancak berberden ayrıldığımda moralim iyiden iyiye bozulmuştu. Demek amcam bu kadar kötü bir insandı. Hem de o kadar kötü bir insandı ki kime sorsam yaka silkeleyerek kaçıyor veya bana oraya gitmememi öğütlüyordu. Bir an Esendeyan'a dönmeyi düşündüm. Ancak Esendeyan'dan o kadar uzaklaşmıştım ki şu anda buna imkan yoktu. En azından amcamı bulup bir süre ona konuk olmalıydım. Gerekirse daha sonra geri dönerdim. Böyle düşünerek yeniden yola koyuldum. Güneş batmak üzereydi. Birden tepeden aşağıya inen iri göğüslü, esmer, kötü giyimli bir kadına rastladım. Ona da şovların evinin nerede olduğunu sorunca cevap vermeden elimden tutup beni bir tepeye çıkardı. Oradan bana büyük bir yapıyı gösterdi. Bu ev beni çok etkilemişti. Yemyeşil bir vadinin tam ortasında bir yıkıntı gibi duruyordu. Yıkıntı halindeki bacalardan hiç duman tutmuyordu. Umutsuz bir sesle bu mu diye sordum. Kadın öfkeyle bu, şovların evi bu. Bu ev kanla yapılmıştır. Onu yine kan yıkacaktır. Ben Janet Clouston, bu evi lanetliyorum. Madem ki sen de oraya gidiyorsun, bunu böylece ev sahibine söyle dedi. Bunu söyledikten sonra da aniden uzaklaşıp gözden kayboldu. Ben ise bu daha çok bir büyücü ayininde rastlanan türden sözler karşısında donup kalmıştım. Bir taşın üzerinde oturarak şaşkın şaşkın evin bulunduğu yeri seyre koyuldum. Evin bulunduğu vadi gerçekten de çok güzeldi. Yemyeşil çayırları, şırıl şırıl akan suları, tarlaları, rengarenk kuşları ile tipik bir İskoç görüntüsü sunuyordu. Ancak o ev, amcamın evi bu güzelliğin tam ortasında çirkin bir çıban gibi duruyordu. Güneş gittikçe alçalıyordu. Tarlalarda çalışan birkaç kişi akşam olduğunu görünce işlerini bırakıp ağır ağır evlerine gitmeye koyuldular. Kısa bir süre içinde çevrede insana benzer hiçbir yaratık kalmamıştı. Sonra güneş battı, ortalık kararmaya başladı. Günün son ışıklarında evin bacasından beyaz bir duman tütmekte olduğunu gördüm. Duman bana ocağı, ocakta sıcak bir yemeği anımsattı. Karnım çok acıkmıştı. Yine de karnımın açlığından değil, dumanı tüten sıcak bir yuvanın özleminden eve doğru yürümeye başladım. Evin yanına ulaştığımda karanlık iyiden iyiye çöküyordu. Evin hemen önünde yarım bırakılmış küçük bir bahçıvan kulübesi vardı. Kulübenin kapısı sıkıca bağlanmıştı. Yıllardan beri açılmadığı her halinden belliydi. Kafamı kaldırıp yapıyı inceledim. Bu tümüyle tamamlanmamış bir evdi. Evin bitirilmemiş üst katlarındaki merdivenlerin çevresinde duvar yoktu. Basamaklar açıktan gidiyordu.
Pencerelerin çoğunda da cam yoktu. Çevreyi dinleyerek giriş kapısına doğru yaklaştım. Kapının hemen üzerindeki pencereye mutfakta yanan ateşin ışıkları yansıyordu. İçeriden temizlenmekte olan tabakların sesi geliyordu. Elimi korka korka cebimden çıkararak kapıyı çaldım. İçeriği dinledim. Hiç ses gelmiyordu. Biraz önce duyduğum sesleri anımsamasaydım bu evde hiç kimse yaşamadığına karar verebilirdim. Bir ara acaba kaçsam mı diye düşündüm. Sonra garip bir öfkeye kapılarak kapıyı tekmelemeye koyuldum. Bir yandan da yüksek sesle "Bay Balfour Shaw" diye bağırıyordum. Ben böyle bağırırken birden kafamın üzerinde bir öksürük sesi işittim. Korkuyla geriye sıçradım. Kafamı yukarıya kaldırdığımda orada birinci kat pencerelerinden birisinden başında uzun bir gece takkesi olan bir adamın bana bakmakta olduğunu gördüm. Elinde de bir tüfek tutuyordu. Benim yukarıya baktığımı görünce adam, "Bu tüfek doludur" diye seslendi. Adamın söylediklerini aldırmayarak "Bay Ebenezer Balfour Shaw'a bir mektup getirdim" diye konuştum. Kendisini nerede bulabilirim? Adam aynı soğuk ses tonuyla karşılık verdi. O mektubu kimden getiriyorsun? İyice öfkelenmeye başlamıştım. Şu kapıyı açmayacak mısınız diye bağırdım. Penceredeki bir süre daha yüzüme baktı. Mektubu kapının önüne bırakıp git. Böyle bir şey yapmam. Bu bir tanıştırma mektubudur. Ben de bu mektubu Bay Shaw'a kendi elimle vereceğim. Sen kimsin? Davy Balfour Shaw diye bağırdım. Bu adımdan da onur duyuyorum bayım. Penceredeki bu addan hiç şaşırmamışa benziyordu. Birden baban öldü mü diye sordu. Ben ise bu soruyu duyunca olduğum yerde dona kaldım. Belki de hiç tanımadığım bir adamın ağzından ilk kez babamın ölümünü duyunca şaşırmış ve üzülmüştüm. Penceredeki adam konuşmasını sürdürdü. Ölmüş olduğu besbelli. Seni buraya getiren neden de budur. Kısa bir sessizlik oldu. Sonra adam, pekala, seni içeriye alacağım. Biraz bekle, iniyorum. 3. Bölüm. Kapıda 2 dakika kadar bekledim. Neden sonra ağır demir kapı gıcırtıyla açıldı. Penceredeki adam karşımdaydı. Beni içeri aldıktan sonra doğruca mutfağa git diye konuştu. Hiçbir şeye dokunmadan da oracıkta otur. Mutfakta ateş oldukça canlı yanıyordu. Çevreye bakındım. Burası son derece boş bir mutfaktı. Raflarda ancak birkaç tane tabak vardı. Masaya akşam yemeği için bir boş tabak, bir tencereye etli sebze çorbası, bir şişede bira konulmuştu. Karşı köşede üzerine kocaman bir kilit asılmış bir dolap vardı. Gördüklerimin tümü buydu. Adam kapıyı arkamdan sıkıca sürküledikten sonra gelip karşımda durdu. Ayaktayken hafif kambur gibi görünüyordu. Dar omuzlu, soluk yüzlü, çirkin bir adamdı. Yaşı 50 ile 60 arası olmalıydı. Uzun zamandan beri tıraş olmamıştı. Daha çok bu yıkık evde çalışan yaşlı bir emektar uşağı andırıyordu.
Uzun uzun beni inceledikten sonra aç mısın diye sordu. Masanın üzerinde sebze çorbası var, ondan içebilirsin. O sizin yemeğiniz değil mi? Önemli değil. Ben bira içsem de olur. Üstelik bira öksürüğümü yumuşatıyor. Bunu söyleyerek şişedeki biranın yarısını kafasına dikerek içti. Sonra da elini uzatıp mırıldandı. Şu mektubu görelim. Bunu ancak Ebenezer Balfour Shaw'a gösterebilirim diye karşılık verdim. Peki sen beni kim sanıyorsun küçük? Hadi uzatma da Alexander Shaw'un mektubunu bana ver. Karşımdakinin söylediklerinden şaşırmıştım. Babamın adını biliyorsunuz. Nasıl bilmem. Alex benim öz kardeşimdir. Öz kardeşiniz mi? Yani siz... Evet. Ben senin amcanım Davy. Hadi uzatma da o mektubu bana ver ve otur karnını doyur. Mektubu ona vererek sebze çorbasının başına geçtim ve iştahla karnımı doyurmaya başladım. Bir yandan da amcamı gözlüyordum. O ise ateşin başına geçmiş elindeki mektubu evirip çeviriyordu. Kuşkuyla benden yana bakarak bunu daha önce okudun mu diye sordu. Nasıl okuyabilirim ki? Zarftaki o mühür. Pekala. Sen buraya neden geldin? Açık konuşacağım efendim. Her şeyden önce ben bir dilenci değilim. Ancak sizin varlıklı bir insan olduğunuzu da biliyorum. Açıkçası beni yetiştirip adam ederseniz yaşam boyu size minnet duyarım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben göründüğüm kadar yoksul bir çocuğum. Yine de bana yardım edecek dostlarım var.